Bugün sadece tek bir konteynır bölgesini lootlayıp win almayı deneyeceğim. Burası da dahil bu arada. Bunları da alıyorum. Oğlum bunlar fight mı atıyor? Ne yapıyor? Bir tane attım. Tamam, bunu da aldım. Evin içinde. Arkadaşlarını kaldırdı mı acaba? Hayır, kendini bırakmıyor da he. Gel gel. Tamam. İki tane daha adam geliyor. Öldüm. Bunu da aldım. Beni bilmiyor muhtemelen. Tamam. Son bir kişi kaldı. Oğlum buldum iki tane. Nasıl düşmedi ya?